Çanakkale'ye gidip gelmemiz bizim bir gündü. Karanlıkta çıkıyordum, evime karanlıkta geliyordum. Bu köprü olduğu zaman bunlar olmayacak. Dün ben Gelibolu'dan geldim, aşağı yukarı 5 kilometre kuyruk vardı. İnşallah bundan sonra bunları görmeyeceğiz. Biz de tabii Çanakkale bizim merkezimiz. Oraya gitmek zorundayız. Valiliğe gitmek zorundayız.
Burada dünyanın bilinen en büyük köprü projesi yapılıyor.
This bridge is a suspension bridge. This is second time, but this one is bigger than last time.
Köprü kısmımız 4608 metre uzunluğuna sahip olacak. Otoyolumuz ise 88 kilometre uzunluğunda olacak. 10 kilometrenin üzerinde de bir miktar bağlantı yolumuz tamamlanmış olacak. Böylelikle hem Çanakkale ili ve civar illerdeki feribot ulaşımına çok büyük bir katkı sağlanmış olacak. Halihazırda Çanakkale bölgesinde tüm taşımacılık feribotlar yardımıyla yapılmakta. Köprümüz ve beraberindeki 88 kilometrelik otoyol bağlantımız tamamlandığında artık ithalat ve ihracat ürünlerimizin tamamı köprü vasıtasıyla yurdun diğer bölgelerine taşınıyor olacak.
Köprümüzü kullananlar hızlı bir şekilde karşıya Lapseki ve Çanakkale istikametine gitmiş olacaklar. Hayırlı uğurlu olsun.